O noktasından geçen sürtünmesiz mil etrafında serbestçe dönebilen eşit bölmeli ağırlıksız çubuk ve tabela şekildeki gibi dengededir. Tabelenin ağırlığı G olduğuna göre dinamometrenin gösterdiği değer kaç G'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar tabelenin ağırlığına G dediği için bu ipteki gerilme kuvveti tabelenin ağırlığına yani G'ye eşit. Şimdi ortak payda yine burada çubuk. Çubuğu aşağı döndürmeye çekmeye çalışmış buradaki tabelenin ağırlığı. Dinamometrede bunu yukarı döndürmeye çalışmış. Dinamometrenin gösterdiği değere D demek istiyorum. Şimdi bu D'nin gösterdiği değerin bir yatay bileşeni, bir de arkadaşlar düşey bileşeni var. O halde sonuçta dinamometre kuvvet ölçer. Yani bu D kuvveti diyelim buna. E, yatay bileşenin uzantısı dönme noktasından geçtiği için torku yok. Düşey bileşenine bakıyoruz. Sinüs alfa ile çarptığım için sıfır nokta sekiz D yaptı. Şimdi artı yön yukarıyı belirlersem, eksi yönde aşağı dersem, artı yöndeki kuvvetlerin torku eksi yöndeki kuvvetlerin torkuna eşit olduğunda sistem dengede kalacak. O zaman artı yöndeki torkumuz sıfır nokta sekiz D çarpı dik uzaklığımız bir, iki, üç, dört, beş. beş birim uzaklıkta eşit olacak. Eksi yöndeki tabelanın ağırlığı G çarpı iki oldu. Yani buradan dört tane dinamometrenin gösterdiği değer iki tane G eşitse dinamometreyi çekersek G bölü iki ağırlığını göstermiş olur. Yani cevabımız bir bölü iki B seçeneği doğrudur. Tavana bağlı K desteği yere bağlı L desteği arasındaki çubuğa şekildeki gibi bilye asılarak denge sağlanmıştır. Bu durumda desteklerdeki tepki kuvvetlerinin büyüklüğü N K ve N L'dir. Bilye ok yönünde çekildiğinde N K ve N L'nin değişimi hakkında ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar böyle bir düzenek dengede olduğunda dengenin iki şartı var. Bir, toplam kuvvet sıfır, iki toplam tork sıfır. Yani bu ikisine de dengede olan düzenekler uymak zorundalar. O halde bunu burada uygulayalım. Şimdi desteğimiz K desteği için konuşursak desteği çubuk yukarı doğru itmeye çalıştığı için hop destek de aşağı yönde bir tepki gösterdi. Yani K'nın tepkisi aşağı yönde. L desteğinin tepkisi de yukarı yönde olduğu için böyle bir sistem dengedeyse dengenin birinci şartına göre aşağı çekenler N K artı bu cismin ağırlığına P diyelim. Ne eşit olacak? Yukarı çeken N L eşit olacak. Peki cisim hareket edince ağırlığı değişiyor mu? Hayır. Bunun ağırlığı değişmezken N K artarsa N L de artacak. N K azalırsa N L de azalacak. N K değişmezse N L de değişmeyecek. Yani N K ve N L'nin aynı değişime sahip olması gerekiyor. Yani buraların aynı olması lazım. Bu olabilir, bu olamaz, bu da olamaz, bu da olamaz, bu da olamaz. Bir kere hemen başlangıçta A seçeneğini bulduk. Biz yine dengenin ikinci şartına da bakalım arkadaşlar. Toplam tork sıfıra da bakalım. Oradan hangisinin nasıl değiştiğini direkt bulalım yani. Bulalım. Şimdi arkadaşlar biz gidip K'ya göre, pardon L'ye göre bir E, desteğin, e, desteğe göre torklara bakalım. L desteğine göre tork alıyorum. K'nın torku P'nin torku tarafından dengeleniyor mu? Evet. K'nın torku N K çarpı A uzunluğu diyelim. P'nin torku da P çarpı B. O zaman N K çarpı A eşittir P çarpı B dediğimizde ağırlığımız değişmezken uzağa bir yere götürüldüğü için B artıyor. Yani sağ tarafın torku artıyor. E, A da değişmiyor burada. A değişmezken arkadaşlar o zaman P değişmiyor, A değişmiyor, B artarsa N K'nın da artması gerekiyor. O zaman N K artar. Zaten bir tanesi artarsa diğerinin de artacağını biraz önce söylemiştik. A seçeneğini bu şekilde net bir şekilde bulmuş olduk. Eşit kare bölmeli kalınlığı sabit türdeş levha O noktasından geçen sürtünmesiz mil etrafında serbestçe dönebilmektedir. Levha F bir, F iki, F üç kuvvetleriyle şekildeki gibi ayrı ayrı dengede tutulmaktadır. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin O noktasına göre torklarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar şimdi burada ayrı ayrı bir şekilde dengede tutulduğunu söylenmiş. Şimdi neyi dengede tutuyor bunlar, bu kuvvetler arkadaşlar? Çubuğun ağırlığının torkunu. Bakın bu çubuğumuzun ağırlık merkezi burası. Ağırlığının şöyle eksi yönde diyelim bir torku var. E, o zaman her bir kuvvet ağırlığının torkunu dengeleyecek şekilde artı yönde bir tork etkisi uygulamalı. Ve şiddette G'nin torkuna eşit olmalı. O zaman hiç işlem yapmadan şunu söyleyebiliriz. Her bir kuvvet aslında ağırlığının torkunu dengeliyor. O zaman F birin de torku ağırlığın torkuna, F ikinin de torku ağırlığının torkuna, F üçün de torku ağırlığının torkuna eşit büyüklüğü. Yani bunların hepsi ağırlığının torkunu dengelemeye çalıştığı için torkları eşit olmak zorunda. Onun için cevap bir, iki, üç eşit, yani E seçeneğidir. O noktası etrafında serbestçe dönebilen sürtünmesiz çıkrık sisteminde düzgün türdeş eş bölmeli K L ve M N çubukları şekildeki gibi dengelidir. K L çubuğun ağırlığı G olduğuna göre M N çubuğun ağırlığı kaç G'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K L çubuğun ağırlığını ağırlık merkezinden aşağı yönde asıyorum. Buna G diyorum. Bunun ağırlığını bilmiyorum. Onun ağırlığına da G üssü demek istiyorum. Türdeş çubuk oldukları için ağırlıklarını tabii ağırlık merkezi tam orta noktalarından astım. Şimdi çubukları kim dengede tutuyor? Buradaki ip gerilmeleri. O zaman ipteki gerilme kuvvetlerine de T bir, T iki diyelim ve bunların gerilmelerini bulmaya çalışalım. Onlardaki buradaki kasnağı arkadaşlar dengede tutmaya çalışmışlar. O halde T bir ip gerilmesi bunu bu yönde, tersi yönde de T iki ip gerilmesi döndürmeye çalışıyor. Bunların döndürme etkileri aynıysa dengede kalacak sistem. Yani artı yöndeki torka eksi yöndeki torka eşitliyorum. T bir çarpı iki diyorum. T bir çarpı iki eşit olacak T iki çarpı bir R kadar uzaklıkta olduğu için bir birim dediğimizde T bire ben buradan T dersem T ikinin buradan iki T şiddetinde olduğunu bulurum. Yani T bire T dedim, T ikiye de iki T dedim arkadaşlar. Şimdi Gelelim alt tarafta K L çubuğundan başlıyorum. Buraya göre tork alarak T bir ip gerilmesi, T ip gerilmesini G cinsinden bulmaya çalışıyorum. Bakın burada bulalım. G'nin torku. Tabi bu tam orta noktası olduğu için burayı da ortadan ikiye böler benzerlik kuralına göre. Buraya A, A desem buradaki açının aslında hiçbir önemi yok burada şu an tork alırken. Çünkü bunlar paralel kuvvetler. G çarpı A diyorum. G çarpı A eşittir T çarpı kuvvetin uzantısının dönme noktasına dik uzaklığı iki A. O zaman T çarpı iki A dediğimizde G eşittir iki tane T çıktı arkadaşlar. Böyle bir eşitlik buldum. Şimdi diğer tarafa geçelim. T ikinin torku yani iki T'nin torkunu desteğe göre alıyorum. iki T çarpı dik uzaklığımız üç birim eşit olacak. G L çarpı bir birim yani G L ağırlığının buradan altı T olduğunu gördüm. Benden G L ağırlığının G cinsinden değerini sorduğu için bakın bunun üç katı olduğundan dolayı G L eşittir üç tane G olur. Yani cevabımız E seçeneği olur. O noktasından geçen sürtünmesiz miller etrafında serbestçe dönebilen düzgün türdeş çubuklar P ağırlıklı yükler ile şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre aşağıdaki sistemlerin hangisindeki çubuğun ağırlığı diğerlerinden farklıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar P ağırlığıyla buradaki çubuklar dengelenmeye çalışıyor. O halde birinci cismimizin ağırlığına, çubuğumuzun ağırlığına G bir demek istiyorum. Bakalım P cinsinden neye eşit? Şimdi tork uyguladığımızda bakın buradaki P makara yardımıyla yönü değiştirilmiş. P bunu bu yönde yani artı yönde döndürmeye çalışıyor. G bir ağırlığımızda eksi yönde döndürmeye çalıştığı için artı yöndeki torku eksi yöndeki torka eşitliyorum. Şimdi burada kırk beş derecelik açı verildiğinden dolayı şöyle bir benzerlik oranını uygulayalım burada. Bu uzunluklara A A dediğimizde şurası iki A yapmış oluyor. Çünkü ikizkenar dik üçgenimiz bu. O zaman P'nin torku P çarpı dönme noktasına dik uzaklık iki A. Yani P çarpı iki A eşittir G bir çarpı şu uzunluk yani A. G bir çarpı A dediğimizde G birimiz iki tane P ağırlığına eşit olmuş oldu. Şimdi diğerine bakalım. Yine buradaki G iki ağırlığı diyelim buradaki çubuğumuzun ağırlığına. G ikinin torkunu buradaki P ağırlığının torkuna eşitlemeye çalışacağım. Bu ipteki gerilme kuvveti cismin ağırlığına eşit sistem dengede olduğu için P, P'nin torkunu G'nin torkuna eşitliyorum. Buraya A desem buraya da A derim çünkü çubuğun türdeş olduğunda ortası ağırlık merkezinden ağırlığı astığımız yer. O zaman demek ki arkadaşlar burada da yine artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşitliyorum. P çarpı kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasına dik uzaklığı iki A. P çarpı iki A eşittir G iki çarpı A. G iki çarpı A dediğimizde buradan G ikinin de iki P ağırlığında olduğu karşımıza çıktı. G iki de iki P'ymiş. Eşit yani.
Şimdi diğerli diğerine baktığımızda bakın benzer mantık burada var yine. Bu açının kırk, elli, altmış, yetmiş olması hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü ağırlık da buradaki P de birbirlerine paralel kuvvetler olduğu için benzerlik kuralına göre bakın şurası ortadan ikiye bölmüşse burayı da ortadan ikiye böler. Yani buraya B B dediğimizde yine P'nin torku P çarpı iki B, P çarpı iki B eşittir G iki çarpı B. G iki çarpı B dersek buradan P'yi, yani daha doğrusu G üçü, üçüncü cismimiz olduğu için G üçü arkadaşlar buradan yine iki P'ye eşit gördük. Yani şu ana kadar hepsi aynı çıktı arkadaşlar. Şimdi aynı şey burada da var. Bakın ağırlığı yerin merkezine doğru G dört ağırlığında dersem hop P'nin torku P çarpı şuralara bire yarım da diyebilirim. C C de diyebilirim. O zaman G dört G dört çarpı C eşittir P çarpı iki C dedim. Hop yine G dördü de iki P şiddetinde buldu. Bakın bunların hepsi çubukların ağırlıkları eşit çıktı. Demek ki cevap E seçeneği. E seçeneği de yine bulalım. Farklı olduğunu gösterelim. Aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden. Burası yine P. Şimdi çubuğun ağırlık merkezinden ağırlığı asıyorum. Bunun ağırlığına G beş dedik. Şimdi burada şöyle benzerlik kuralını uyguladığımızda A A iki A, burası da iki A kök iki. O zaman şuralarda arkadaşlar A kök ikiye A kök iki olmuş oldu. Şimdi başlıyoruz. P'nin torku P çarpı dik uzaklık yani iki A kök iki eşit olacak. G beş çarpı A, G beş çarpı A dersek G beşin arkadaşlar buradan A'lar giderse iki kök iki P olduğu çıkar. Yani diğerlerinden gördüğünüz gibi farklı çıktı. Yani cevabımız E seçeneği doğru oldu diyeceğiz. Eş bölmeli düzgün türdeş K L ve M N çubukları ve sürtünmesiz makara ile oluşturulan şekildeki sistem dengelidir. K L çubuğun ağırlığı G bir, M N çubuğun ağırlığı G iki olduğuna göre G bir bölü G iki oranı nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çubuklar arasındaki bağlantıyı kuran ip, aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden bu iplere T dediğimizde K L çubuğun ağırlığına G bir dediği için buradan G biri, M N çubuğun ağırlığına da G iki dediği için buradan G ikiyi astım. Türdeş oldukları için ortalarından astım. Şimdi buraya göre tork alalım. Buraya göre tork aldığımızda benzerlik kuralına göre bunlar eşitse şu uzaklarda arkadaşlar eşit. Buralara A A dersem T'nin torku G birin torkuna eşit. Burada tork alıyorum şu uca göre. O zaman T çarpı iki A eşittir G bir çarpı A. G bir çarpı A. G birin arkadaşlar T cinsinden değeri iki tane T'ye eşitmiş. Aynı şeyi desteğe göre ikinci şekilde de yapıyorum. Hop T çarpı dört A. T çarpı dört birim diyelim oraya. G iki çarpı bir birim. G iki çarpı bir dediğimizde G ikinin de arkadaşlar dört tane T olduğu karşımıza çıktı. Yani bize bunların oranı sorulduğu için G bir bölü G iki oranı bir bölü iki oranına bizi ulaştırır. Yani cevap C seçeneği olur.
Her bir bölmesinin ağırlığı A kadar olan kalınlıkları önemsiz çubukların yapıştırılmasıyla oluşturulmuş şekildeki sistem O noktası etrafında serbestçe dönebilmektedir. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin O noktasına göre bileşke torku hangi yönde kaç F A'dır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada çubuğun dönme yönüne biz artı yön ve eksi yön diyelim. Kuvvetler hangi yönde döndürmeye çalışıyor ona bakalım. Ona göre O noktasındaki torkun yönünü sağ el kuralı yardımıyla bulalım. Şimdi artı yöndeki torklarımız ve eksi yöndeki torklarımız nelermiş? Şimdi onu bulalım. Bakın bu artı yönde döndürmeye çalışıyor çubuğu. O zaman torku da kuvvet çarpı dik uzaklık, uzantısının dönme noktasına dik uzaklığı burası arkadaşlar. Yani burası iki birim olduğu için burası da iki birim. Yani iki F çarpı iki tane A. O zaman her bir, her bir bölmesi A olarak belirtildiği için buraya iki A dedim. iki F çarpı iki A yazdık. Başka artı yönde var mı? Var. Bu da artı yönde döndürmeye çalışıyor. O zaman bunun torkuna bakalım. F çarpı dönme noktasına dik uzaklığımız, kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasından bu kuvvetin bulunduğu doğrultuya dik uzaklık çiziyoruz. Burası üç A. F çarpı üç A olmuş oldu arkadaşlar. F çarpı üç A. Şimdi buradaki F ikinin torku da eksi yönde olduğundan dolayı F çarpı dik uzaklık beş A. F çarpı beş A diyelim. Hop şuraya yazalım bu sefer. beş F A oldu bu da, burası da. Yukarı yönde, artı yönde yani yedi F A, eksi yönde de beş F A olduğu için ne çıktı? Artı yönde arkadaşlar, artı yönde e, iki F A çıktı. Artı yönde iki F A. Şimdi bu çubuğun dönme yönü. O noktasındaki torkun yönünü ise sağ el kuralıyla. Nasıl yapıyoruz peki? Çubuğun dönme yönüyle bükülmüş dört parmağımızla dönme yönünü kavruyoruz. Kavradık. Baş parmağımızda Baş parmağımızda O noktasındaki torkun yönünü gösterecek. Şu an benim baş parmağım dışarıyı gösteriyor. Yani O noktasındaki torkun yönü dışarı yönde olacak ve şiddeti iki F A şiddetinde olacak. Yani dışarı iki F A, dışarı da tabii nokta ile gösterildiği için burada zaten belirtmiş. Onun için cevap A seçeneği doğrudur. Ağırlığı P olan eşit bölmeli K L çubuğu şekil birdeki gibi dengedeyken ipte oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T ve üç T oluyor. K L çubuğu ile şekil ikideki sistem kurulup denge sağlandığında iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir ve T iki oluyor. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üstteki çubuğa baktığımızda çubuğun ağırlığını ağırlık merkezinden asacağım ama homojen olduğunu belirtmemiş. Ama ipteki gerilme kuvvetine baktığımda anlıyorum ki bu ikisinin bileşkesi eğer ikisi eşit olsaydı tam ortası olacaktı ama bu daha büyük olduğu için büyüğe yakın. Yani kuvvetle uzaklık ters orantılı olduğu için hop üç T'ye bir birim, T'ye de üç birim uzaklıkta bunun ağırlık merkezinin burası olduğunu anladım. Ve ağırlığı P olan eşit bölmeli K L çubuğu demiş. O zaman P'yi buradan astım arkadaşlar. P'yi astım.
Sonra birinci şekilden anladım ki çubuk homojen değil, ağırlık merkezi L'ye bir birim uzaklıkta. O zaman ben bunu alt tarafa da taşıdım. L'ye bir birim uzaklıkta P ağırlığını astım. Sonra alttaki sistem dengedeyse denge şartına uymak zorunda. Yine ben bu iki tane P'nin bileşkesini alıp, yani birden fazla kuvvet varsa onun toplam etkisini düşünmek her zaman daha az işlem yaptırıyor. O zaman buradan sanki iki P varmış gibi düşünüyorum. Asıyorum ikisinin bileşkesini. Sonra arkadaşlar T bir ile T iki bunu dengelemeye çalıştığı için iki P'ye göre T birin torkunu T ikinin torkuna eşitliyorum. Çünkü denge durumunda hem toplam kuvvet sıfır hem de toplam tork sıfır olacak. Şimdi toplam torkun sıfırlığından ben T bir T iki arasındaki oranı buluyorum. Onun için T bir ve T ikinin iki P'ye göre torkunu alıyorum. Bakın burası bir buçuk, burası da iki buçuk uzaklıkta. Yani T bir çarpı bir buçuk üç bölü iki eşittir T iki çarpı iki buçuk yani beş bölü iki dediğimde T bir bölü T iki oranı buradan çekersem beş bölü üç oranına ulaşır. Cevap E seçeneği doğrudur derim.